Tırıdıdım. Guinness Rekorlar kitabına girdik. Ha, sen mi benimle kapışmak istiyorsun?
Tipe bakmıyor aslında bu işler ama.
Bu bilek, bilek. Bu pırasa sapı değil kardeşim. Oo, abi mekan burası mı? Siz ne yaptınız ya? Üç kamera. Ben telefonla falan çekeceğiz zannettim. Şu gerçek mi? Ya yok artık, yemin ediyorum ben abi ben böyle bir şey beklemiyordum. Turşu falan da ben şu an var ya, benim kafam abi çok karıştı. Ama şuna ben bir oturabilir miyim? Ya böyle de görmemiş gibi olduk ama ya görmedim yani. Hakikaten görmedim. Abi bu şeyin James Bond'un arabası. Doktor No filmindeki. <laughs> Abi burada çekelim. E, kameraman arkadaşlar burada çekelim abi, bu çok iyi ya. Ben şu an çok mutlu oldum. Vallahi çok mutlu oldum. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Madem öyle, kamera gördüm mü ben girerim konuya. Bendeki bu mutluluğu hemen olayı böyle nasıl içselleştirdim. Hala mekanın etkisindeyim aslında. Bu araba kaymaz değil mi abi? El freni falan çekiktir. Açık konuşayım. Ben burada havaya girerim. Ya bu kadar beklemiyordum. İnanın beklemiyordum. Hani biz bu işi tavladan biraz daha öteye taşıdık arkadaşlar. Instagram'da canlı yayınlarımız oluyordu. Zaten konuklarımız da olacak orada. Böyle falan da çekiyor mu beni şu an? Ama yok ya. Şu güzel. <laughs> Abi inanamıyorum ya. Vallahi çok güzel. Arkadaşlar hemen konuya giriyorum. Bir saniye. Tamam İlkay, şımarıklığın lüzumu yok. Haddini bil. Arkadaşlar iç sesim bu benim. Akıllı ol, adam gibi işini yap. Bekleyin şimdi arkadaşlar. Bak şimdi. Evet, malzemeler geldi arkadaşlar. Önce bununla başlıyorum. Dırıdıdım. Ne abi bu? Ne diyordum size? Guinness Rekorlar kitabına girdik. yirmi bir bin dokuz yüz kırk kişi katıldı bu oyuna. Ve biz bu rekoru aldık, aldık. E, tamam biz ödülümüzü aldık ama sosyal sorumluluk projesi de yaptık. Sokak hayvanlarına beş ton mama dağıttık. Bu o kadar güzel bir şeydi ki sokak hayvanlarına beş ton mama arkadaşlar çok çok iyi bir rakam yani. Bak şimdi ne yazıyor? Muslera. Yani katılımcılar Muslera ile bir kere tavla oynadılar, onu söyleyeyim. Hatta Muslera ile oynadıkları her tavlada, her oyundan bir kiloda mama göndermiş oldular. Bu çok güzel. Ben biraz Muslera'nın eldivenini inceleyebilir miyim arkadaşlar? Kusura bakmayın, bir şuna burnumu sokmak zorundayım. Vallahi Muslera kokuyor diyeceğim ama adamın kokusunu <laughs> nereden bileceğim ben? Aa, eli küçücükmüş. Adamın eli küçücükmüş be. Şunu bir bırakayım, bu, bu hissiyat. Ya bunu, bunu Muslera giydi mi abi? Ciddi misin? Abi bununla kurtarırsın ama. Bununla ben de kurtarırım abi. Eldiven Eldiven acayip ya. Ha bu arada bak şimdi tavlaya gel şimdi. Şu tavlaya bir gel. Görüyor musun? Siz sanki hep arkadaki arabalara bakıyorsunuz gibi bir his oluyor bende. Arkadaşlar arabaları gördük, onlara bakarız. Siz bana bakın, bana. Yani tavlada böyle çok güzel İstanbul desenlerimiz var. Mesela bakın Boğaz içinde yalılar abi. on yedinci yüzyıl. Bu arada buraya arkadaşlar ünlü konuklar alacağız. Bizi takip eden insanlarla, oyuncularla burada oyun oynayacağız. Onlara ben bir de bu güzel tavlayı verdim mi mesele bitmiştir arkadaşlar. YouTube'da böyle biraz daha tavladan ziyade daha farklı işler yapmak istiyoruz aslında. Proje sadece tavla konuşmak değil arkadaşlar. Böyle hayattan karelerde olacak. Sürprizlerimiz var. Şimdi bir oyun oynayalım mı? Ne dersiniz? Takipçilerimize söylemiştik Instagram'dan, canlı yayından. Demiştim ki onlara bana D M'den yazın arkadaşlar, sizi YouTube için sizinle birlikte oyun oynayacağız demiştim. Şimdi o olayı gerçekleştirmek istiyorum ben. Tavla Stars uygulamasına şu an girdim. Ha, sen mi benimle kapışmak istiyorsun? Dur bakalım. Çipi on dokuz bin yüz yener mi beni? Çok ihtimal vermiyorum abi. Ben bu oyunu oynuyorum yani. Oyna diyoruz. Hadi bakalım. Kimle oynuyorum? Mehmet'le. Evet Mehmet, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ya çipin biraz az ama idare edeceğiz Mehmetçim.
Biraz çipe bakmıyor aslında bu işler ama bakalım.
Nasıl çipe bakmıyor ya? Ben bu o kadar çip yapmışım bileğimin hakkıyla. otuz sekiz bin çipim var. Sana kendimizi ezdirecek değiliz.
Biraz oynayalım abi, konuyla ilgili konuşuruz oynarken.
Ha. Dört car geldi abicim. Benim en sevdiğim zardır bu. Açılışta bana dört car gelince yenilmem yani kolay kolay. Nereden katılıyorsun Mehmet?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Süper abi.
Doğru.
Bazı kapılar var herkes göremiyor biliyor musun Mehmet? Şu az önce aldığım o kapıyı mesela herkes göremez. Bilek.
Yani bariz görünüyordu sanki abi ama bilemedim tabii.
Bu bilek, bilek. Bu pırasa sapı değil kardeşim. Biz bu oyunu yıllarca oynadık. Yalnız Mehmetçiğim iki kırığım var. Onları bir şey yaparsan.
Evet, onları yavaş yavaş.
Aha. Şöyle aslında biraz riskli bir hareket yaptım Mehmetçiğim. Daha ilk konuğumsun. Bu oyunda iddialı mısın? Bizim turnuvalara falan katılıyor musun? Bizim turnuvalarımız oluyor biliyorsun.
Son turnuvaya da katıldım ama ikinci turda çok kuvvetli bir arkadaş beni bayağı ezerek yendi. Yani çok iddialı mıyım? Ee, değilim aslında ama çok seviyorum tabii oyunu.
E, bu arada oyna istersen e, yakında bir İstanbul turnuvamız olacak. Kıyamet kopar abi orada. Söyleyeyim. Muhakkak katıl. E, ben senin oyun oynayışını beğendim.
Ee, hemen hepsine katılmaya çalışıyorum.
Çünkü
Ee, her seferinde de tabii oynayan arkadaşlar daha da bir kuvvetli hale geliyor diye düşünüyorum.
ya Mehmetciğim böyle sakin sakin konuşuyorsun ya, çok korkutuyorsun beni. Bir okullar tatili yapsak mı be? Zaten tatil olmuş okullar. Seni şöyle bir güzelce okullar tatil olsun yapmak istiyorum. Bak zar değil. Ya ben stratejiye önem veren bir insanım Mehmetciğim. Ben kaç hamle ötesini düşünüyorum biliyor musun şu oyunda? beş dört attım. Şu hamleye bak. Ya şu hamle için niye yaptığımı söyleyeceğim. Gü- <laughs> Ne oldu, gülüyor musun Mehmet?
Yani ben biraz daha çok eğlencesindeyim aslında. Çünkü birkaç hamle sonrasına çok önem vermiyorum. O anda e, beni en çok mutlu edecek hamleyi yapmaya çalışıyorum.
Mesela sen e, dört iki atıyorsun, böyle kendi kendine evde mutlu mu oluyorsun anlamadım yani. Oyun strateji oyunu abi.
E,
Tamam abi. Ben şimdi birazdan e, eğleneceğim seninle zaten. Şunu bir halledim. Evet, beklenen zar geldi. Oynamaz abi. Ya bu oyun Mars olursa var ya. Şunu bir kabul etsen mi ya? Double yapsak. Oo, geri vites yok. Şu an beni daha da hırslandırdın. Sen bir bekle abicim. Ee, bu köprüden önce son çıkışı. Bunu yakaladın yakaladın. Ne oldu? Yakalayamadın. İşte ben demek istediğim strateji oydu.
maalesef.
Ben bunu düşündüm. Hadi bak.
Doğrudur abi.
Sen birazdan sana güle güle diyeceğiz. Sen buradan yavaş yavaş çıkacaksın ağır adımlarla. Ben o sırada taşlarımı toplayıp şunu yapacağım.
Her an her şey olabilir.
Şöyle bir altı atıp çıkabilir misin abi? Ha, güle güle. Evet. Of, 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 of diyorum. Bir şansım var ama <laughs>
Biraz da zarlar seni seviyor sanki abi. Bilemedim ama.
ne, ne alakası var abi? dört iki. Hadi Mars değilsin. Güzel oyundu. Kapı alsaydın keşke ya orada. İçeri kapı alsaydın.
Abi tebrik ediyorum.
Efendim duyamadım Mehmet, bir şey mi dedin?
Tebrik ediyorum.
Bir daha söyle abi.
Eline sağlık. Tebrikler.
Her şey şundan oldu biliyor musun? Slera'nın imzalı ben eldivenini giydim ya. Kokuyor mokuyor ama adam abi mükemmel bir kaleci. Ama Mehmet ben seni yendim ama şuramda da benim bir burukluk kaldı. Abi sana ben bu tavlayı gönderiyorum. Mehmet bir kere de mutlu ol Mehmet. El, eldiven bende, eldiveni ver.
Teşekkür ediyorum. Ee, evin en güzel köşesinde sergileyeceğim.
Vallahi çok mutlu oldum. İyi ki geldin. Instagram'dan da bizi takip etmeye, canlı yayınlarımıza e, katılmaya özen göster. Daha bir sürü şey var. Görüşürüz abi.
Teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Sağ ol Mehmetçim. Adamsın, kralsın. Abi bu koltuktan mı oldu, arabalardan mı oldu? Burada bir değişik bana bir özgüven geldi arkadaşlar. Ama haksız mıyım ya? Hani tamam biz Tavla Stars'ın canlı yayınında dedim projeler var. Uçuyoruz, kaçıyoruz dedim de abi uç, bu kadar da uçulur kaçılır mı ya? Formula arabasını hiç duvara asılı ben ilk defa gördüm ömrümde ya. Hadi bir tane araba koydum, bu ne? Şu ne şu? Onu da koymuş. E ne yapıyor? Hafta içi buna biniyor demek, hafta sonu buna mı biniyor? Neyse abi biz oyunumuza bakalım. Ben e, or- oraları düşünmek istemiyorum arkadaşlar. Şunu hiç kıskanmıyorum bunu ben. Bunu niye kıskanayım deyip çiziyormuş <laughs> burada anahtarla. <laughs> Teşekkür ederim hepinize. Ee, iyi ki varsınız. Bölümlerimiz devam edecek. Olay sadece tavla değil, sakın unutmayın. Yeni bomba bölümlerle geleceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.